Dönem milletvekili genel seçimleri için Memleket Partisi Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Muharrem İnce adaylıktan çekilmiştir. Türlü yıpratmalara, iftiralara ve kumpaslara dün de, bugün de, yarın da göğüs germeye devam edeceğiz. Sahte dekontlar, cipler, olmayan bacanaklar, gerçek olmayan görüntüler, bunlar bizi yıldırmaya yetmez. Seçim sonuçları belli olduğunda öngörülerimiz hakkındaki haklılığımızı hiç kimsenin gölge düşürmemesi ve hiçbir şeyi bahane etmemesi için alınan bu karar yine memleketimiz içindir. Bu bağlamda başta Sinop Milletvekilimiz Hasan Çorum ve diğer illerimiz milletvekilleri olmak üzere desteklerinizi bekliyoruz. Memleket Partisi Türkiye Cumhuriyeti'nin garantisi, koruyucu kalkanı ve geleceğidir. Seçimlerdeki iddialı duruşumuz devam etmektedir. Kamuoyuna saygılarımızla sunarız.
Arkadaşlar tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere Sinop Memleket Partisi Vekil Adayı Hasan Çorum. Evet, bugün sevgili Genel Başkanımız Muharrem Bey vekil, e, adaylıktan çekildiğini duyurdu. Herkes de toplumda biraz infial oluştu. İnfial oluşacak herhangi bir durum yok. E, ikinci tura kalmaması için, Türkiye'yi kaosa ya da başka bir şeye sürüklememek için tek derdimiz memleketti, sloganımız bizim memleketti. Memleket için adaylıktan çekildi. Bunun arkasında herhangi bir sebep yok. Yapılan bütün iftiralar zaten kamuoyunun gözü önünde. Ben Sinop için konuşacağım. Sinop'ta da ben sokaklarda dolaşırken nadiren de olsa e, Muharrem Bey'e oy veriyor, ikinci tura bırakıyor diye tepkiler vardı. Evet, Muharrem Bey bugün memleket için adaylıktan çekildi. Peki Sinoplu şu anda ne yapacak? Sinoplu seçmen artık herhangi bir bahanesi kalmadı. Bize destek verecek mi? Orada bize sandalye için destek verecek mi? Yoksa on yıldır süren basiretsizlik devam edecek. Başka bir yorumum yok. Hepinize teşekkür ederim.
Şimdi ben bir soru soracağım. Şimdi ben bir birey olarak gönlümü Muharrem İnce'ye oy vermek için açmış iken Muharrem İnce'nin olmadığı bir ortamda benim yerimde olup oyunuzu kime verirdiniz?
Evet. Evet. Ben yine Memleket Partisi'ne veririm Osman Bey. Neden? Siz ve biz, siz sadece sözün gelimi sordunuz.
Yani çekilse bile pusulada, pusulada o var değil mi gene?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde yani.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime verdiniz? Biz e, Sayın Tayyip Bey'e vermeyeceğimizi zaten ifade ettik. Zaten Tayyip Bey'in ve iktidarın değişmesini istiyoruz. Tayyip Bey'e vermeyeceğimiz kesin. Bunun başka bir açıklaması yok.
Şimdi bu dört kişi vardı ya pusulaların üzerinde.
Evet.
Bu dört adayın dördü olacak mı şu anda seçimde karışılacak?
Şu an için bir saat içinde gelişen bir olay. Seçim kurulunun yapacağı bir açıklama. O konuda benim ya da e, şu anda Serdar Bey'in bir açıklaması olduğunu sanmıyorum.
Çünkü pusulalar basıldı, hatta Avrupa'da
Şimdi
Bunda bir
basıldı.
Şimdi
yurt dışında
değişiklik
e,
oylar kullanıldı.
değişiklik olmayacağı söyleniyor.
pusulalara basıldı. Zaten yirmi yedi Nisan'dan itibaren yurt dışında oy verme işlemleri başlamıştı. O e, oylar da gerisi geriye Türk Hava Yolları aracılığıyla e, Ankara'ya ulaştırıldı diye biliyorum. E, herhangi bir oy e, pusulalarında bir değişiklik olmasının artık imkanı yok. E, sadece çekildiğimizi e, ifade ettik.
Peki yurt dışında kullanılan oyların şeyi ne olacak acaba?
Bunda geçersiz sayılmaz.
Geçersiz mi sayılacak ya da yeniden oy kullanacak mı yurt dışındaki vatandaşlar?
Geçersiz.
Bununla ilgili bir şey var mı?
Yok, yok.
O, o konudaki yetkili e, açıklama tabii ki Yük- Yüksek Seçim Kurulu'na aittir ama
Yani.
Herhangi.
e, büyük bir ihtimalle zaten geçersizlik veya e, geçersiz sayılacağını düşünüyorum.
Az önce
Yani e, pardon özür dilerim. Parti olarak e, biraz daha açalım. Cumhurbaşkanı adayını olarak e, kime yönelebilir seçmeniniz?
Biz seçmenimize herhangi bir şekilde e, yöneltme tarzında bir şey yapmıyoruz.
Sizin bir yönlendirmeniz.
Sadece e, AK Parti e, adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a e, destek vermeyeceğimizi buradan söyleyebilirim.
o zaman bu dediğiniz kumpaslar oradan mı geldi?
Net bir isim yok.
Ona mı yapıyorsunuz?
Efendim?
Bu konudaki e, açıklama genel merkezden zaten yapılacaktır. E, onlarla ilgili adli kurumları da e, müracaatlarda bulunuldu. İşte e, Cumhurbaşkanlığına giden C H P'li vekil diyerekten bir e, çıkış yapılmıştı. Ondan sonra da önü arkası kesilmedi. Türlü türlü sitelerden değişik e, montajlarla bazı işlemler yapıldı. Bu tamamen Muharrem İnce'yi yıpratmak adına yapılmış olan hareketlerdi. Biz bunları Bunların zaten yapılacağını biliyorduk. Bundan sonra da yapılacağını devam ediyoruz. Bugünden itibaren